Herkese selamlar. Ben Eyup Sultan. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bugünkü başlığımız vicdanlı olmak mı, hesaplı mı olmak? Evet, vicdanlı ve dürüst olmak, hesaplı olmaktan her zaman daha değerlidir. Hayatta bazı insanlar plan yaparak ince hesaplarla makam ve mevki sahibi olabilir. Ancak asıl önemli olan insanın iç sesini dinlemesi, vicdanıyla hareket etmesidir. Çünkü hesap sadece bir yere getirebilir. Fakat vicdan insanı insan yapar. Bugün sahip olduğumuz değerler bizi gerçek anlamda insan kılar. Dürüstlük, samimiyet, vicdan hem kişisel hayatımızda hem toplum hayatımızda bir güven oluşturur. Unutmayalım ki bir insanın değeri sahip olduğu makamla değil, sahip olduğu vicdanla ölçülür. Bu yüzden her zaman vicdanımızın sesini dinleyelim ve dürüstlükten ödün vermeyelim. Hepinize teşekkür ederim.